Sosyal medya takip etmediğimiz kişilerin açıklamalarını, görüşlerini önümüze çıkarabiliyor bazen, zaman zaman. Bazen Facebook'a girip baktığım zaman veya Twitter'a girip baktığım zaman A K P'li siyasetçilerin açıklamalarına da denk geliyorum. Açıklamalarına göre bunların oylarımız hiçbir şekilde yüzde kırkın altına düşmedi. İttifak olarak da M H P ile birlikte yüzde ellinin üzerindeyiz. Oyumuz hiç düşmedi diyorlar. Ama son anketlere bakıldığı zaman A K P ve M H P oylarında bir düşüş olduğunu hepimiz görüyoruz. Yani artık güçlü bir konumda değiller. Üstelik muhalefete rağmen karşılarında toparlanmış, topluma umut olabilecek bir muhalefet olmamasına rağmen artık güçlü değiller. Muhalefete rağmen bugüne kadar iktidarda kalıyorlardı. Ama bugün muhalefete rağmen seçim kaybedecek noktaya geldiler. Açık ve net söylüyorum, kimse kızmasın. A K P iyi olduğu için iktidarda değil, muhalefet kötü olduğu için, muhalefet beceriksiz olduğu için bugüne kadar iktidarda olmuş bir partidir. Ama bugün geldiğimiz süreç içerisinde bu muhalefete rağmen kaybedecek bir A K P ile karşı karşıyayız. Habertürk yazarı Nagehan Alçı, Metropol Araştırma Şirketi'ni ilgiyle takip ediyormuş. Ve bu araştırma şirketinin anket sonuçları ile ilgili bir yazı yazarak Cumhurbaşkanı Erdoğan'a kötü haberi verdi. Aynen şunlar ifade ediyor. Noktasına virgülüne dokunmadan size anlatacağım. iki bin yirmi üçe doğru yol ayrımında bir Türkiye başlığıyla bir yazı yayınladı Nagehan Alçı. Metropol Araştırma'nın Nisan ayı sonuçlarının A K P ilk kez yüzde otuzun altına düştü denerek hem sosyal medyada çok konuşulduğunu söyledi, bunun gündeme getirildiğini söyledi. Üzerinde durulan tek verinin ise kararsızlar dağıtılmadan A K P'nin yüzde yirmi yedi nokta bir, C H P'nin yüzde on sekiz nokta üç, İyi Parti'nin yüzde on nokta yedi, M H P'nin yüzde sekiz nokta yedi, H D P'nin ise sekiz nokta dört, Deva Partisi'nin yüzde iki nokta iki, Saadet Partisi'nin bir nokta altı, Gelecek Partisi'nin ise bir nokta dört oy alıyor görünmesiydi. Nagehan Alçı'ya göre dikkat çeken tablo bu. Kararsızlar dağıtılmadan önce partilerin oy oranı gücü bu. Bu noktanın araştırmanın en önemsiz bölümü olduğunu düşünüyor aynı zamanda da Nagehan Alçı. Bu yazıda bilinmeyen kısımları paylaşacak ve yorumlayacağım. Özer Sencar'ın sahip olduğu Metropol dikkatle takip ettiğim bir şirket. Sencar'ın iki bin beş Ocak ayından beri yayınladığı Türkiye'nin nabzı çalışmalarını objektif ve tarafsız raporlar mahiyetinde görüyorum diyerek de ekliyor Nagehan Alçı.
Rakamların Türkiye'de siyasi kutuplaşmaya giderek yapısal olarak derinleşiyor görüşünü de doğruladığını belirtiyor. Gri alanlar azalıyor. Kesinlikle Erdoğan'a oy veririm diyenlerin oranında bir düşüş yok. Aksine küçük bir artış var. Aralık iki bin on dokuzda bu rakam yine Metropol'ün araştırmasında yüzde otuz üç imiş. Şimdi yüzde otuz üç nokta beş. Aralık iki bin on dokuzda Erdoğan'dan başka birine oy vermeyi düşünebilirim diyenler yüzde on dokuz nokta dokuz iken şimdi bu rakam yüzde on dört nokta dokuza düşmüş. Buna karşı Erdoğan'a kesinlikle oy vermem diyenlerin sayısı Aralık iki bin on dokuzda yüzde otuz beş nokta üç iken şimdi bu rakam yüzde kırk altı nokta beşe çıkmış. iki bin on dokuz yılında yüzde otuz beş nokta üç imiş Erdoğan'a kesinlikle oy vermem diyenlerin sayısı. Ama bu rakam rekor denilecek bir artışla bu ankete bakılırsa yüzde kırk altı nokta beşe çıkmış. Nagehan Alçı bu yazısında da kötü haberi A K P'ye veriyor. A K P duyar mı duymaz mı bilmiyorum ama otuz bir Mart yerel seçimlerinde duymadılar. Anketlere inanmadılar. Vatandaşın sesine, sokağın sesine kulak vermediler. Onların medyası ver mehteri diyerek coşturmakla meşguldü siyasileri ama sonuç öyle olmadı. Ankara'da kaybedildi, İstanbul'da kaybedildi, birçok büyük şehir kaybedildi. Hatta kıl payı Bursa kaybedildi. Bursa kıl payı muhalefet tarafından kaybedildi. Yoksa Bursa'yı da muhalefet alacaktı. Böyle bir tabloyla karşı karşıya kaldık. Samsun'u bile muhalefetin alabilecek gücü vardı. Erhan Uslu bağımsız aday olarak girmeseydi, şu anda İYİ Parti'de siyaset yapıyor. İYİ Parti'nin veya C H P'nin Millet İttifakı'nın adayı olarak girseydi, Samsun'u bile Millet İttifakı kazanacaktı. Böyle bir tabloyla karşı karşıyayız. Peki bu mesajı A K P aldı mı? Aldığını ben düşünmüyorum. Sokağın sesine çünkü hala kulak vermiyorlar. Gençlerin sesine hala kulak vermiyorlar. Ve bugüne kadar bu muhalefete rağmen kazanan A K P ve M H P bugünden sonra bu muhalefete rağmen kaybedecek noktaya gelmiştir.